Günaydın, günaydın canlarım. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Evet canlarım, dün ben ne yapmıştım biliyorsunuz, sirkeye kapya biberi basmıştım. Ee, şimdi kapya biberlerini kavanozlara doldurdum. Ee, bunu sirkeye bastım. Sirkeden çıkarttım. Tabii ki o içindeki sirkeyi süzdüm ben. Doldurdum. İçine de sarımsaklarımı koydum canlarım. Ee, hepsinin içine üçer diş sarımsak koydum misal. Hmm, şimdi onun e, tuzunu ve yağını, bir de karabiberini koyacağım. Ee, bu karanfilmiş ya. Karabiber, tane karabiberim var benim ama. Bulayım bakalım neredeymiş. Allah Allah. Bu şey. Bitmiş mi? Allah, ne yapmışım ki, yok. Bitti mi acaba? Hmm. Allah. Heh, burada burada. Biter mi? Buraya koymuştum tabii ki. Bu da ne? <laughs> Tuz öğütücü. Ee, veya şey. Hmm, ne o? Şey var ya. Hmm, iri tuz var ya, onu. Şimdi elime dökeyim. Tane karabiber canım. Tane karabiber. Hepsinden birkaç tane. İstediğiniz kadar koyun da ben çok sevmiyorum. O zaten ben bu kavanozları şimdi e, bir taşım kaynatacağım. Hem kapakları e, tutsun. Bunlar közlenmiş biber biliyorsunuz. Közlenmiş biberin kilosu yüz lira. Ben almadım. Çok pahalı biliyorsunuz. Yazdan e, kapya biberi bol bol almıştım. Onları e, közledim. Soydum kabuklarını. Tabii tohumlarını da ayıkladım. Difrize koydum canlarım. E, yani yazın yaptım, hazırladım. Epey yaptım. Kaç kilodan yaptım. Bayağı bir yirmi beş kilodan, yirmi kilodan yaptım. Ama bitti tabii ki. Bir de eşe dosta, yani e, çevremde samimi olduğum kişilere birer kavanoz verdim. Küçük kavanozlara yapmıştım. Şimdi küçük kavanozlarım var. Bunların yarısı da onlara biraz daha kapya biberin çok pişeni, acık yırtılanları ayırdım. Onları da e, şeye koyacağım. Sos yapacağım. Kahvaltılık sos yapacağım onları canlarım.
Şimdi onları tekrar şeye bastım. Onları da bir miktar sirkeye bastım. Sonra onun sosu da yaparken çekerim. Az kaldı ama olsun. Kaan'a yeter o soslar. Ona kadar yapayım. Biraz çıkar. Aa, sirkem bitmiş. Sirkemi almam lazım. Bunu göstereyim. Bir kavanoz sirkem var, yakın vardı. Elma sirkesi var ama onu kullanmıyorum. Ee, tabii sirkeyi bastığım zaman içinden çıkarıyorum, süzüyorum biberleri. Ee, o sirke kapta kalıyor. Kalanını da çöpe döküyorum tabii o kalan sirkeyi haliyle. Ne yapacağım onları? Onu kirleniyor. Evet canlar, ben buna bir miktar tuz koymuştum zaten. Çekerken de görmüşsünüz. Ama bir miktar daha üstünde birazcık tuz koyacağım canlarım. Çok koyunca da iyi olmuyor biliyorsunuz. Ha, sirkesi şey olursa bir miktar yani yerken ilave edebilirsiniz az olursa. Ben her zaman az koyma taraftarıyım. Şimdiki aşaması gördüğünüz gibi bir bazılarına çok mu koymuşum? Buna az gelmiş. Fazla olanlardan alayım. Kavanoz kimisini çok koymuşum. Tabii yağ koyacağım için üstüne biraz azalsın. Ben çatalla uğraşmıyorum çünkü ellerim temiz. Çatalla, kaşıkla ya uğraşılacak bir şey değil bunlar. Bunlar gerçekten elle yapılan bir şeyler. Zeytinyağı canlarım. Şimdi üzerine zeytinyağı koyacağım. Onu o kaynayacak ya, o işleyecek içine. Öyle üzerine. Şimdi bir kavanoza ne kadar koyayım diyeyim size. Bir kavanoza küçük e, ha kahve fincanı, küçük. Kahve fincanının yarısı kadar bir kavanoza koyuyorum. Ölçü de bu. Ama ben o kadar alışmışım ki ben göz kararına koyuyorum yani üzerine. O kadar yağ koyuyorum. Bu yağ yeterli oluyor canlarım. Evet. Şu korse de belimde şey yaptı. Lastikleri <laughs> elbisemi tutuyor. Bel kaymasından korse var ya belimde. Maalesef iki tane taktım canlarım. Şimdi bu kavanozları çok güzel kapatacağım. Çok güzel sıkacaksınız ki onları şey olmasın. Yani kapağı güzelce sıksın.
Çok güzel sıkın canlarım. Çok güzel sıkın kapaklarını. Öyle. Bu kavanozları kaynatacağım. Söylediğim gibi kaynatacağım. Söylemiştim. Aha. Yani böyle tencereye bunlar şimdi ben böyle sardıracağım. Sarıp da e, tencerenin içine koyuyorum. Ya da birbirine yapışmayacak şekilde arasına kağıt koyuyorum. Gazete koy. E, birbirlerine kavanoz değerse patlar biliyorsunuz. Çatlar. Yani bir yandan da haber izliyoruz bildiğiniz gibi. Haberler. Sabahtan beri hep iş yaptım. Depoya bir şeyler götürdüm. Kızım yukarıdan fazlalık eşyaları getiriyor. Taşınacak mı? Onları depoya aktardım. Yani fazla bazı şeyleri. Odanın yarıdan fazlası bir köşeyi tamamen koli koli tabii fazlalık şeylerini getirdi. Mutfak eşyası, fazla yorgan, yatak. Gideceği ev küçükmüş. Sonra ihtiyacı olanlar gelip gelip arabasıyla alır da götürür. Canlar. Anneler ne yapacaksın? Anneler her şeyi yapıyor. Eşyalarını da alıyor. Evine de koyuyor. Ne yapalım yani? Çocuklarımıza her türlü destek vereceğiz. Ha, sıkılmayın. Şunu da daha rahat. Tamam. Şimdi bir de böyle yok, sızıntı yok. Sütü de kavanozda açılıyorum. Böyle pişirip de kavanozlara koyarım. Hafta içi açılıyor. Ha, eğiyorum böyle kavanozu. Bakalım <laughs> dökülecek mi, güzel kapanmış mı, tutmuş mu diye. O sıcak olunca tıs diye kapanıyor, tutuyor, belli oluyor canım. Öyle yapıyorum. Tekrar tekrar. Ay. Bir de dün İnegöl köfte yapmıştım. Tabii ki onu karbonatını koyarken göstermiştim ama şey evveli günü çok göstermedim, çekim yapmadım. Dün sonunda tabii ki soğanları rendeleyip şeyini şimdi şekil vereceğim köfteme. İnegöl köfteme canlarım.
Tamam. Şimdi bunu kaynamaya koyacağım. Şimdi öyle olsun. Evet. Burada da ne yapmışım? Şunu da şuraya aktarayım. Ekmek ısıttım ona. Ekmeğim, ekmeğim bayatlamış. Hmm. Kavanozlara sarma. Onun içine. Acaba sığmazsa büyük tencerem var mı? Onu indiririm. Bir deneyeyim bakalım. Kaç tane sığacak? Hmm. Oo, sığmıyor. Büyük tencere. Ayrı ayrı yapmaktansa tencereye getireyim bunları. Büyük tencereye. Bu aşure tencerem. Bir tane daha var. Bunlar benim tekstil firmam varken büyük tencereler dolaplarda silmek lazım. Yağlanmış. Evde yemek yapmıyorum. Ne kadar yapmasam. Ee, işçilere, çalışanlara yemeği dışarıda alıyordum. Yemiyorlardı. Ee, sonra kendim yapmaya başladım canlarım. O tencereler orada. Bu büyük şeyi alayım. İşte bunlar iş yerinin tencereleri benim. Bu yirmi kiloluk. Evet canlarım. Şimdi altına bir şey yayayım. Şu tuttuğum şeyi. Şöyle. Şunu altına koyayım ki şey yapmasın. Tencere. Bu tencerede menemen yapıyorum canlarım. Çok yaparsam kahvaltılık sosu bunda yapıyorum. Az yapacağım şeyleri onda yapıyorum. Onda ekseriyetle aşure falan yaparım. Sos yaparken hiçbiri birbirine değmedi canlarım. İşte hani tülbent, e, tülbent kestim. E, şimdi şöyle. Bunları ama değmedi. Hiç kullanmaya gerek yok. Bunları kavanozları kaynatırken aralarına koyuyorum. O yüzden ama değmedi. Değmeyince tabii ki önemli değil. Evet canlarım, ben bunu yukarı kaldırana kadar su dolduracağım. Su doldurmam lazım.
Şu büyük şeylerini tabii ki doldurayım. Evet canım, ses yapar mıyım size? Kaç dakika olmuş? Bir şey alayım da sonrakını şey yapayım canlarım. Böyle işte yapmadan öyle olmuyor canlarım ya. Evin işini yapacağım böyle mecbur. Benim de çok işim yok. Aslında kendime olsa bu kadar iş zaten yapmam. Ne yiyebilirim, ne yapabilirim ama. Çoluğa çocuğa, ablama götürüyorum. Bursa'ya yeğenlerime götürüyorum soslardan. Bu turşulardan, reçel. Ayva reçelini ablam çok sever. Ona ayva reçeli, ben de çok seviyorum ayva reçelini. Onları yaparım. Ona geldikleri zaman veririm, giderken götürürüm. Öyle canım ya. Ya açayım altını. Bir de beli ağrıyor hesapta bu kadının ama ağır kaldırıyor değil mi? Doktor bana beş kiloyu kaldırmayacağım dedi. Ben ne yapıyorum şimdi? Düşünün. Ya sakat belli. Ay, bu şeylerle de takıldım. Üstüne çıkana kadar suyu koydum. Tam üstüne çıktı. Biraz daha koyayım yandakını. Biraz havada kalmış. Kapağın üstüne kadar çıkacak canlarım. Kaynatırken. Bütün konservaları böyle kaynatıyoruz. Zaten çoğu kişi bilir bunu. Yeni, yeni gençlerimiz yeni yuvalar kuruyor, bir şeyler yapmak istiyor ya. Onlar için maalesef. Şimdi şu tuzumu şuraya alayım. Orada tuzum var. Şunları da vallahi yukarıdan indim ben. Yukarıda dolabım o kadar çok yaptırdım. Buraya inince yetmedi. Bu dolap, burası kira biliyorsunuz. Ben de buraya ne koydum? Sebzelik koydum. Ee, başkasının evine yaptıracak değilim. Oğlum herhalde dört yıl daha kalıp o taşınacak kendi evine. Ee, o zaman da ben üst kata kendi evime çıkacağım. Bir yandan da düşünüyorum, asansör bozulunca o üç katı nasıl çıkacağım? Belim ağrıyor. Hadi boş yavaş yavaş çıktım diyelim. Alışverişi nasıl çıkartacağım? Sık sık bozuluyor asansör. O sorun var. Gerçekten o sorun var. Ama başkasının evlerinde de atalanmak zor oluyor. Kendi evine benzemiyor. Ya. Onu, o evi ben kızıma verdim ama olsun. Ölene kadar oturacağım içinde yani. Benim sonuçta evladımın evi değil mi?
Ya. Evlatlar, şey, evlatlar annelerine, babalarına evi versen dahi üstüne. Hayırlı evlatlar anneye babaya ay ev benim hadi sen git demez yani. Hayırsız evlatlar da dalavere alan alır elinde malı. Yani oturtturmaz canlarım. Evet, şimdi şu çiçeklerimizi yapalım. Şimdi bunlara birazcık şey ilave edeceğim. Evet, bunlar <laughs> benim çiçeklerim. İki tanecik çiçeğim kaldı canlarım. Bu evde çiçek yaşamıyor. Bu evde çiçek o kadar çok saksım var ki şöyle renkli güzel saksılar. Ama e, yani yaşamadığı için bunu niye dikmişim oraya anlamadım gitti. Bunu niye diktin ki mübarek kadın? Bu şeyi hmm, dallı olan çiçeklere yapraklarını tutturmak için çubuk gelir. Sardunya'ya, sardunya'ya falan dikiyorum. Buraya bir tane de kart dikmiş. <laughs> Bunu bu nereden gelmiş? Bu şeylerden gelme bu çiçek. Anneler gününde bana <laughs> çocukların getirdiği çiçeklerin. Evet. Yani öyle canlarım ya. Şimdi birazcık toprağı gevşeteceğim. Şurada eski bir bıçağım var. Naylon kesiyorum. Bilmem ne yapıyorum. Bu bıçağı naylon kesiyorum. Bu şeyler için. Orada saklıyorum. Buraya da hamsi balığı bulmuştum ya bir tane. O da şeymiş. Yani aldıkları bir e, değişik bir çiçeğin yanında bir süsmüş. Herhalde benim kızımmış onlar. Yani. Vallahi canlarım ben şimdi ne yapmam gerekiyor? Ee, şimdi gidip içeriden saksı alacağım. Ee, bunu da büyük saksıya dikeceğim. Bunu da topraklarını yeni toprak koyacağım, karıştıracağım. Aha, bak çiçeğim neredeyse açacak, görüyor musunuz? Bak açacak. Bu çiçek o kadar güzel açıyor ki. Öldü öldü. Bu çiçeği şimdi ben kızımın orada müsaitse eğer evi. Şimdi bunları iki saksı yapayım be. Oraya götüreyim ki orada çoğalsın. Sonra tekrar üreteyim onu, çoğaltayım orada. Güneş alan camları da güzel oluyor. Sabah güneşi alıyorsa canı. Akşam güneşi alan e, yerde camlar şey çiçek e, Ee, sabah güneşi alan iyi oluyor. Öğleden sonra alan yanıyor, yanıyor. Çiçeği camda çatır çatır yakıyor güneş. O yüzden benim üst katta evim. E, balkonu tabii ki storları çekiyorum. Güneşi çok alamıyor. Köşesine koyuyorum. Güzel oluyor. Ümit'in oturduğu yukarıda. Bir de benim odalar, o e, salonun o yan tarafa bakan odalar, güneş almayan tarafı. Orada bütün camlar o kadar güzel oluyor ki çiçekler açıyor da açıyor, açıyor da açıyor. Ama o kadar otuz kırk tane çiçeğim vardı gerçekten. Hem işe gidiyordum hem hafta sonu çiçeklerime bakıyordum. Şimdi bu belimin ağrısından bir de ayağımda protez var ya, çok uğraşamıyorum gerçekten. Yani zor oluyor. Şimdi depoya gitmem lazım. Neyse, videonun sonuna geldim ben. Ha, ondan sonra sonraki videoda işimize devam ederiz canlarım. Konservam da burada kaynasın. İkinci videoda sizlere gösteririm. Olur mu canlar? Hoşçakalın.